Merhaba sevgili dostlar, merhaba sevgili arkadaşlar. Saat sekiz ve dokuz arasında Instagram'da Türkçe pratik zamanında sizlerle beraberim. Evet, İnşallah artık bundan sonra saat sekiz dokuz arasında yirmi dakika veya yirmi beş dakika sizinle pratik yapmak istiyorum. Evet, ben çok iyiyim. Teşekkür ederim dostlar. Bugün bitirin, yani bitirmek, bir şeyi bitirmek hakkında bir yazı okuyacağım. Bu kitaptan okuyacağım. Küçük bir yazı. Sonra bu yazıyı siz yan tarafta, burada veya burada okuyabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Canlı yayında yazı yok ama YouTube'da yazı aşağıda var. Veya bu video sonra Instagram'dayken bu yazıyı sağda veya solda görebilirsiniz, takip edebilirsiniz. İnşallah iyisiniz. Evet. Siz iyisiniz diye, siz iyisiniz diye bugün size B bir, B iki için bir yazı buldum. Yazı uzun değil. Evet. Bir, bir buçuk sayfa. Hatta küçük, küçük kitap, küçük kitap. Şimdi e, bu kitap arkadaşlar Jason Carrier'ın bir kitabı. Hayattan almanız gereken yüz ders. Tabii siz ayna gibi görüyorsunuz. Ben bunu e, ne zaman aldım? Ben bunu enteresan e, yıllar önce aldım. Askere giderken, ben askere giderken otobüs mola verdi. Otobüs mola verdiği zaman bu kitabı satın aldım. E, molada insanlar otobüsten iniyorlar, tuvalete gidiyorlar, restoranda yemek yiyorlar falan. Ben de restoranda çorba içtim. Çorba içtikten sonra kitap satın aldım ve otobüste kitap okudum. Otobüste kitap okumayı çok seviyorum. Ee, enstrümantal müzikle beraber kitap okumak çok keyifli.
Evet. Teşekkür ederim Murat, sizi yeniden görmek hoş demiş. Neda hoş geldin Neda Hanım. Elviya hoş geldin. Aynura hoş geldin. Amerika'dan selamlar. Bugün canlı yayına katılmak için randevuyu yaptım. Çok iyi. Evet, Ali Abu Nihmah. Teşekkür ederim Ali Abu Nihmah. Hoş geldin. Evet dostlar, bugün B bir B iki için yazı var. Şimdi yazı okuyacağım. Kitap okuyacağım. Teşekkürler Abdincim. Kolay gelsin hocam demiş. Çok sağ ol. Evet, Doktor Firas nasılsın? Oo Firas Bey. Seni özledim sevgili dostum. Evet, Doktor Firas benim hem arkadaşım hem öğrencim. Ben çok iyiyim Firas Bey. Evet, Ahmet aleyküm selam. Ahmet selamun aleyküm dedi. Evet, Sab diyor ki nasılsınız? Hayır, evet nasılsınız diyor. Merhaba hocam, nasılsınız? Turp gibiyim. Çok iyiyim. Diğer kelime, diğer cümle bomba gibiyim. Yani çok iyiyim demek. Türkçe bomba gibiyim yani çok iyiyim. Diğer cümle turp gibiyim yani çok iyiyim. Evet, zamanımız önemli. Zamanımız çok değil. yirmi yirmi beş dakika. Bu yüzden hemen başlamak istiyorum. Ah, bu arada, bu arada özür dilerim. Bu önemli, bu önemli. YouTube'da önemli, Instagram'da önemli. İstiyorsanız buna tıklayabilirsiniz. Tıklamak, fiil tıklamak. Ah, mesela aynı tıklamak. Evet, burada gördüğünüz bir ses var. Tık. Aynı mesela klavye. Klavyede tık. Evet. Bunun adı tıklamak. Ben de size e, rica ettim. Buna tıklayın dedim istiyorsanız. Evet. BİTİRİN. BİTİRİN. Yazının adı arkadaşlar BİTİRİN. Bu hayatta önemli yüz kural hakkında bir kitap. Hayatta önemli yüz kural hakkında bir kitap ve bir kural, bir kural, hatta enteresan yüzüncü kural. Evet, yüzüncü kural BİTİRİN. Neyi Ali Bey? BİTİRİN. Biliyorsunuz hayatımızda biz bazı şeyler yapıyoruz ama bitmiyor. Mesela bir hobi var, hobi var. Resim yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz ama yarım kalıyor, bitmiyor. Veya Bir projemiz var. Proje yapıyoruz ama sonuna kadar gitmiyoruz. Sonuna kadar, finale kadar gitmiyoruz. Bitmiyor. İşte bu adam, bu yazar Jason Carrier diyor ki bitirin. İşi bitirin. Sizin işinizi bitirin diye söylüyor. Diye söylüyor. İşinizi bitirin. Yarım bırakmayın diye söylüyor. Yarım bırakmak. Yani yüzde yüz yapmamak. Örnek, oğlunuz veya kızınız evde bulaşık yıkıyor. Mesela bulaşık yıkıyor. Yarım saat sonra mutfağa gittiniz. Bulaşık hala var. Yani bulaşığın yarısı hala duruyor. Basit bir örnek. Sonra siz oğlunuza veya kızınıza söylüyorsunuz. Aa, bulaşığı bitirmemişsin. Lütfen işini bitir. Lütfen işini bitir. Yani yüzde yüz yap. Çünkü o sadece yıkamış, sonra durulamamış. Birinci adım yıkamak. Sabunla, e, bulaşık deterjanıyla yıkamak. İkinci adım sadece suyla durulamak diyoruz. Bir, yıkamak, sünger. İki, sadece suyla durulamak. Fiil durulamak, yıkamak ve durulamak. Başlıyorum arkadaşlar. Çünkü dokuzda benim online dersim var. Bugün Danimarka'da. Yıllardan beri yazdığınız romanı, kuzeninizle aranızdaki çekişmeyi, çekişme yani tartışmak, problem. Bir roman yazıyorsun, çık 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 çık, ama bitmedi. Devam ediyorsun, devam ediyorsun. Devam et ve bitir. Böyle tavsiye ediyor. Yeni arkadaşlar, bu yazı canlı yayından sonra olacak. Bu yazı canlı yayından sonra burada veya burada olacak. YouTube'da burada olacak. Tamam mı? Şimdi dinliyorsunuz. Yazının adı BİTİRİN. Tekrar okuyorum. Yıllardan beri, uzun zamandır yazdığınız romanı, kuzeninizle aranızdaki çekişmeyi, problemler, ev taksitlerinizi, sıkıntı içinde ve hiçbir işinizi halledemediğiniz başarısız bir günü, başarısız bir gün bitir.
Duymak istemediğiniz şeylerin söylendiği bir konuşmayı. Bir konuşma var ve duymak istemiyorsun, onu dinlemek istemiyorsun. Bitir, konuşma, gerek yok. Rahatsız mısın, mutsuz musun konuşurken? Bitir, çık, git. Konuşmak istemiyorum. Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. De, bitir. Yalnız kalmak istediğiniz halde herkesin dahil olmaya çalıştığı molanızı. Yalnız kalmak istiyorsun. Şirkette müzik dinlemek istiyorsun. Moladasın ve arkadaşın geliyor. Ali ne haber? Nasılsın? İyi misin? Biraz yalnız kalmak istiyorum. Bu konuşmayı bitirdim mesela. Tekrar okuyorum. Yalnız kalmak istediğiniz halde herkesin dahil olmaya çalıştığı, dahil olmak. Herkes seninle beraber, senin yanında olmak anlamında. Molanızı, mola. Break time, mola. Mesela bizim şirketimizde bir saat mola var. Her gün bir saat mola var. Saat on ikiden bire kadar mola. Her seferinde yarısı fincanınızda soğuyan çayınızı. Hmm. Çay geliyor. Çalışıyorsun. Çık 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 çık. Aa, unuttum. Bitir. Mesela çayım burada ve çayımı bitirmeliyim ama çayım çok. Ben hemen bitiremem. Sıcakmış. Oh. Tamam. Her seferinde yarısı fincanınızda soğuyan çayınızı. Fincan, fincanınızın yarısında çay var ve o soğuyor. Artık aa, soğuk çay. Aa, tabii. Bir saat önce geldi. Çay bir saat önce geldi, soğudu. Çantanızın içinde bir türlü bir sayfadan fazla okuyamadığınız için kırışıp zedelenen kitabı BİTİRİN. Çantanızın içinde bir türlü bir sayfadan fazla okuyamadığınız için kırışıp zedelenen kitabı. Kırışmak arkadaşlar. Mesela bu kitap kırışıyor. Böyle bakın kırıştı. Kırıştı. Bu kırışmış. Çantanın içinde kırıştı kitap. Veya bakın böyle kırıştı. Diyor ki kitabın çantanın içinde ama sen bir sayfa okumadın. Kitabın çantanın içinde geziyor. Seninle geziyor. Bitir. Kitabı bitir diyor yazar.
Haftalardır sadece üç yüz gram verdiren rejiminizi. Rejim yapıyorsun, rejim yapıyorsun ama dört hafta, beş hafta geçti. Sadece üç yüz gram verdin. Gerek yok. Rejimi bitir. Sadece sağlıklı beslen ve normal ye. Çok yeme. Rejim için değil. Normal olarak az, standart ye. Biliyorsunuz insanlar Türkiye'de mesela, başka ülkelerde de bence aynı. Ee, yemek yerken final ne zaman? Final <sighs> şiştim, balon gibi hissediyorum. Heh, bu an insanlar düşünüyor. Tamam, şimdi artık doydum diye düşünüyor. Doydum diye düşünüyor. Normalde bu artık maksimum yedi. Bu doymak değil. Bu ekstra fazla yemek. Doymak ne? Aç hissetmemek. Mesela ben ım, yarım porsiyon yiyorum genellikle. Yarım porsiyon yiyorum ve kilo almıyorum. Evet, haftalardır sadece üç yüz gram verdiren rejiminizi. Gidip konuşsanız mutlu bir ilişkiye başlamanız mümkünsen, mümkünken, pardon, mümkünken o kıza bakıp durmayı. Gidip konuşsanız mutlu bir ilişkiye başlamanız, mutlu bir beraberlik yani ilişki beraberlik. Mümkünken, ne zaman mümkünken o kıza bakıp durmayı. Mesela kız olabilir, erkek olabilir. Bakıyorsun, aa, çok güzel, çok iyi insan, konuşmak istiyorum, arkadaş olmak istiyorum. Ama bakıyorsun, devamlı bakıyorsun ara sıra. Hayır, git konuş, söyle. Böyle söylüyor taktik olarak. Televizyon dizilerinin bittiği andan itibaren ertesi hafta ne olacağını düşünüp durmayı. Televizyonda dizi seyrediyorsun. Birinci bölüm bitti. İkinci bölüm ne olacak? İkinci bölüm ne olacak? Çok merak ediyorum. Çocuğunuz yalnız başına, yalnız başına, yalnız demek, yalnız başına, yalnız demek. Çocuğunuz yalnız başına dışarı çıktığında başına gelebilecek şeylerden endişelenmeyi, endişelenmek, korkmak. Çocuğum dışarı çıkacak. Ne olacak? Belki problem olabilir, belki kötü şeyler olabilir. Endişelenme. Güven sadece normal zamanda izin ver tabii ki. Yani Ali Bey saat on ikide normal değil. Çocuk daha ergen. Tabii normal zamanda.
Tekrar okuyorum cümleyi. Çocuğunuz yalnız başına dışarı çıktığında başına gelebilecek şeylerden, başına bir şey gelmek, yani bir problemle karşılaşmak demek. Başına bir şey gelmek, bir problemle karşılaşmak. Endişelenmeyi bitirin. Şu çekmece ve kitaplığı düzenlemeyi, çekmeceyi düzenliyorsun devamlı. Kitaplık, kitaplığı devamlı değiştiriyorsun, devamlı düzenliyorsun. Kitaplık ve çekmece. Çekmece. Annenizle aranızda evinizin dekorasyonuna yönelik eleştirisi yüzünden, evin dekorasyonu ve anneniz eleştiriyor. Bu burada güzel değil. Bu koltuk burada iyi değil. Aa, bu perde çok kötü. Anneniz eleştiriyor. Eleştirisi yüzünden her gelişinde anne, her gelişinde yaşadığınız tartışmayı. Kızım, bu masa örtüsü çok eski, bunu değiştir. Anne, hayır istemiyorum, lütfen benimle tartışma. Tartışmayı bitirin diyor. Tamam anne, tamam değiştireceğim inşallah. Maaş alınca değiştireceğim. Tartışmayı bitirin diyor. Gerek yok. Hatta benim anneannemin bir taktiği var. Anneannem, benim anneannem her şeye tamam oğlum diyordu. Ben küçükken bir şey istiyordum. Anneannem tamam oğlum yaparız. Tamam oğlum inşallah. Ama bazı şeyleri yapıyordu, <laughs> bazı şeyleri yapmıyordu. Yani hayır demiyordu ve tartışmıyordu benimle. Hayır istemiyorum, yapmıyorum. Bunu kullanmıyordu. Zeki kadın, anneannem. O şimdi Denizli'de yaşıyor. Denizli. Evet, yarım sayfa kaldı arkadaşlar. Yarım sayfa. Arabanızı değiştirmek için ısrar etmeyi. Arabamı değiştirmem lazım. Bir yıldır aynı arabayı kullanıyorum. Evet evet, arabayı değiştireceğim. Telefonu değiştirdim. iPhone on dört aldım. Arabayı da son model yani iki bin yirmi üç almalıyım. Bu fikri değiştir diyor. Sizi sıkan ya da bekleten en az iki şeyi. Sizi sıkıyor. Of, canımı sıkıyor, moralimi bozuyor. Bunu ve bekletiyor. Bekletmek. Yani o sebeple siz bekliyorsunuz, her zaman bekliyorsunuz. Patron mesela size dedi ki yakında müdür olacaksın. Bir ay geçti. Yakında müdür olacaksın. İki ay geçti. Yakında müdür olacaksın. <sighs> Patron, ben gidiyorum. Artık beklemek istemiyorum. Sen beni bekletiyorsun. Ben başka firmaya gidiyorum. Görüşürüz patron. Gitme gitme tamam. Şimdi yarın müdürsün.
Patron şimdiye kadar niye olmadı? Mesela patron bekletiyordu ve sen bitirdin, sonra vazgeçti. Güzel taktik. Üzülmenize dayanacak hale gelmenize, çocuklarınızı üzmenize neden olan evliliğinizi, yanlış okudum. Üzülmenize dayanamayacak hale gelmenize. Yani üzülmeniz artık maksimum seviyede. Üzülüyorsunuz, üzülüyorsunuz. Eşiniz üzüyor sizi. Her zaman problem onunla, eşinizle, kadın, erkek. Eşinizle her zaman problem yaşıyorsunuz. Üzülmenize dayanamayacak, sabredemeyecek yani hale gelmenize, çocuklarınızı üzmenize neden olan evliliğinizi, eş yüzünden çocuklar mutsuz, eş yüzünden siz mutsuzsunuz. BİTİRİN, BİTİRİN diyor bu diyor. Ben öyle demiyorum. Ben e, farklı düşünüyorum. <laughs> Okulunuzu BİTİRİN. Varla yok arası, olsa bir türlü, olmasa bir türlü hissettiren her şeyi. Yani burada bir kararsızlık hakkında bence konuşuyor. Kararsızlık çok enteresan ve çok sıkıcı, biliyor musunuz? Yani mesela markete, markete değil, bir mağazaya gittiniz. Zara'ya gittiniz, tamam mı? Zara'ya. İki gömlek var. Bu, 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 bu. Of, çok kararsızım. Hangisi daha iyi? Mesela bunu BİTİRİN diyor. Kararsız olmayın. Seç bir tanesini. Tamam, bunu aldım. Seçtim. Ben kararsızken, yani bu, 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 bu. Which one? Hangisi, hangisi, hangisi? Eğer ben kararsızsam, ben kararsızken yapmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Almıyorum. <laughs> Mesela. Ee, evet. Bu cümleyi tekrar okuyorum. Üzülmenize, hayır o değil Ali Bey. Varla yok arası. Var veya yok. Olsa bir türlü, olmasa bir türlü. Yani olabilir, olmayabilir. Hissettiren her şeyi BİTİRİN. Kötü alışkanlıklarınızı BİTİRİN. Kötü alışkanlık, içki içmek, çok fazla, sigara içmek, kötü alışkanlık. Yalan söylemek, kötü alışkanlık. Yere tükürmek, mesela kötü alışkanlık. Yere çöp atmak, kötü alışkanlık. Arabada giderken elma yemek, arabada giderken elmayı bitince camdan dışarı atmak, kötü alışkanlık gibi.
Bunları bitirin diyor. Devam. Son üç cümle. Kötü alışkanlıklarınızı okudum. Bu kitabı okumayı bitirin. Bitince rahatlatan birçok şey vardır. Yani bittiği zaman oh rahatlatır. Bittiği zaman mesela iş bitince oh rahatlıyoruz. Mesela uzun tatil. Ben uzun tatil bitince oh rahatlıyorum gerçekten. Mesela üç gün tatil yapıyorum. Üçüncü gün sıkılıyorum. Tatilden sıkılıyorum. Tatil bitince oh rahatlıyorum. Bu gerçek. Bitince rahatlatan birçok şey vardır. Bunların tadına varmanızı dilerim. Yani bunlar sizin için çok iyi olacak. Tadına varmak. Ne demek Ali Bey? Yani çok keyifli olacak. Bunu diliyorum sizin için. Bitince çok keyif alacaksın gibi. Evet. Yüzüncü maddeydi. Hayattan almanız gereken yüz ders kitabı ve yüzüncü madde bitirindi. Bir şeyler var. Bu şeyleri bitirince siz rahat olacaksınız, iyi hissedeceksiniz. BİTİRİN, beklemeyin diyor kitap. Siz hayatınızda neyi bitirmek istiyorsunuz? Siz hayatınızda neyi bitirmek istiyorsunuz ama şimdilik devam ediyorsunuz? Bunu merak ediyorum. Ee, mesela benim bir öğrencim var. O kitap yazıyor. Kitap yazıyor. Ee, devam ediyor. Hala devam ediyor. Hafta sonları kafeye gidiyor. Kafeye gidip orada çık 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 kitap yazmaya devam ediyor. Ama bir yıldır devam ediyor. <laughs> Ben ona da söylüyorum. Lütfen kitabı bitir. Merak ediyorum. Ben de okumak istiyorum gibi. Bu arada ben de bir hikaye kitabı yazıyorum ve onu bitirmeliyim. Tamam. Şimdi karar verdim. Ben de kısa zamanda bitirmeliyim. Yani A bir için kitap, hikaye kitabı, B bir için hikaye kitabı, B iki için hikaye kitabı, böyle bir proje var. O projede ben de bitireceğim inşallah. Tamam. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bunun için neydi? Bu neydi? Tıklamak. Tıkladığınız için harikasınız. Ve bitiriyoruz bu canlı yayını. Söylediğim gibi sekiz dokuz arasında Hafta içi akşamları inşallah ben canlı yayında pratik yapmak istiyorum. Enerjim olduğunda, iyi hissettiğimde. Soru varsa, sorularınız varsa sevgili dostlar bana yazın. Çık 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 çık. D M yani direkt mesaj olarak çık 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 yazın. Bunun hakkında canlı yayında konuşabiliriz. Tamam. Sonra inşallah yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar. Hoşça kalın. Sizi seviyorum.